Çin'in Yunnan eyaleti iki dağ arasındaki vadide ve Nançi Nehri'nin her iki tarafında yer alan bir şehre sahip. Dünyanın en dar şehri olarak kabul edilen bu yerin başlangıçla bitiş noktası birbirinden bir hayli uzakta bulunuyor. Yanjin şehrinin iki yakası birkaç köprüyle birbirine bağlanıyor ve buradaki nehrin kıyısında birçok şaşırtıcı renkte bina bulunuyor. Şehrin üst taraflarında, nehrin biraz uzağında hem geleneksel hem de modern tarzda birçok mağaza ve restoran yan yana sıralanıyor. Burada hemen altınızdaki nehir boyunca uzanan yolda yürüyüş yapabiliyor ve o sırada şehrin hemen hemen tam ortasında olduğunuzu biliyorsunuz. Çünkü teknik olarak bu şehrin ortası köprülerin bulunduğu yer oluyor. Şehir dağlar dahil kuzeyden güneye altmış kilometre ve doğudan batıya kırk kilometre uzanıyor. Nüfusu neredeyse yarım milyon kişi ve bölgenin yüz ölçümü iki bin kilometre kareden daha fazla. Burada üç bölüme ayrılan iki nehir var. Nehrin hangi tarafında durursanız durun, şehrin diğer yakasının ne kadar yakın olduğunu fark ediyorsunuz. Şehir uzun olmasına rağmen etrafta çok fazla köprü yok. Ana merkezi rakımı üç yüz otuz metre olan nehrin yanında yer alıyor. Şehrin en yüksek noktası ise iki bin iki yüz metreye ulaşıyor. Şehir benzersiz bir şekilde inşa edildiğinden havası bölgeye özgü. Coğrafi konumu sebebiyle yazlar özellikle nehir kıyısında çok sıcak, kışlarsa çok yağışlı geçiyor. Şehrin en dar yeri otuz metre ve en geniş yeri de üç yüz metre genişliğinde. Daha iyi anlaşılması için şehrin en dar kısmının bir olimpik havuzdan daha dar ve en geniş kısmının da bunun yedi katı kadar olduğu söylenebilir. Bu şehirde kaybolmak neredeyse imkansız. Ancak burada insanları şehir dışına ve bir uçtan diğerine taşımak için bir demiryolu sistemi bile bulunuyor. Demiryolu nehrin az yukarısında, dağlara doğru bir konumda ve tren bu dağlardan birindeki küçük bir tünelden geçiyor. Bu trende yapacağınız yolculuk sırasında dinlenirken muhteşem manzaralar görebilirsiniz. Şehir çok dar ve yaşanacak ev sayısı çok sınırlı olduğundan apartmanların çoğu nehir kıyısında yoğunlaşmış. Buradaki apartmanlar nehre o kadar yakın ki dairelerin balkonundan atlayıp nehirde yüzebilirsiniz. Ancak nehir çalkantılı olduğu için bazı noktaları yüzmek için güvenli değil. Nehir seviyesinin yükselmesi durumunda olası taşkınları önlemek için binaların temelinde sütunlar bulunuyor. Burada nehir tam olarak düz bir çizgide akmıyor. Aksine bir dizi kıvrıma ve köşelere sahip. Yani havadan bakıldığında şehrin tamamı yerde sürünen bir yılanı andırıyor. Binaların nerede olduğuna bağlı olarak bazen birinci kat, beşinci katta bulunuyor. En alttaki dört kat sadece binayı destekleyen sütunlardan oluşuyor. Yüksek bazı binaların manzarası harika olabiliyor. Bazıları ise yere daha yakın konumda bulunuyor. Her iki durumda da böyle bir yerde kocaman bir şehir inşa etmek hiç kolay olmadığından binaların mühendisliğindeki yaratıcılığa hayran oluyorsunuz. Şehrin bu haliyle büyüleyici olmasının yanı sıra kültürel yönü de burayı ziyaret etmek için bir başka neden. Burada yılda bir kez Dans Eden Çiçek Festivali düzenleniyor. Yerel halktan bir grup geleneksel kıyafetlerini giyip özel bir alanda dans ediyor.
Burada bir de eski Davuşa kenti var. Bu şehrin çoğu modern yaşam biçimini benimsemiş olsa da hala eski geleneksel mimari korunuyor. Bu küçük büyüleyici yer iki bin iki yüz yıldan daha eski ve üçüncü yüzyılda Yunan eyaleti ile Orta Çin'i birbirine bağlayan önemli bir geçitte bulunuyor. Eski şehrin girişi eski tarz mimariyi modern tasarımla birleştiriyor. Şehrin girişinde eski ünlü bir köşk bulunuyor. Şehrin tamamı engebeli ancak yüzyıllar önce inşa edildiğinden beri hala iyi korunmuş yollarında yürümek kendinizi eski zamanlardaymış gibi hissetmenize sebep oluyor. Ve yakınında çiçekler ve bitkilerle bezenmiş kireç taşından zirveleri olan dağ manzarası bulunuyor. Buradaki ağaçlarla kayaların oluşturduğu doğal labirentte kendinizi kaybedebilirsiniz. Burası kasabanın merkezindeki hengameden kaçabileceğiniz ama pek de uzak olmayan bir noktada bulunuyor. Yüzlerce yıldır insanların yaşadığı bu şehir köklü bir tarihe sahip. Burası stratejik olarak kervanlarla tüccarların en rağbet ettiği yollardan birinin üstünde olduğu için tuz ticaretiyle ünlüymüş. Ama ne yazık ki ekonomik durum bugün buraya bir şeyler ithal etmeye uygun değil. Tek bir erişim yolu olduğundan kasabaya mal getiren kamyonların sayısı her zaman sınırlı kalıyor. Yabancılar sayesinde yerel halk turizmden iyi gelir elde ediyor. Liyang eski kenti, Yanjin'le aynı eyalette bulunan bir başka büyüleyici şehir. Bu şehir de engebeli bir arazi üzerine inşa edilmiş ancak buna mükemmel bir şekilde uyum sağlamış. Eski çağlarda şehrin konumu çevre iller arasındaki ticarette stratejik bir öneme sahipmiş ve hatta İpek yoluyla bağlantılıymış. Aynı zamanda burası sekiz yüz yılı aşkın bir süredir bölgedeki farklı etnik gruplar arasındaki kültürlerin tek bir potada eritildiği bir yer olmuş. Dolayısıyla geleneklerin ve mimarinin çoğu farklı kültürlerin arasındaki ticaretin, paylaşımın ve bunların karışımı sonucu oluşmuş. Burası aynı zamanda dağların geçit verdiği iyi bir konumda bulunuyor. Nehirler ve kaplıcalar bugüne kadar kullanılan eski kanallardan akarak şehre ulaşıyor. Bu şehir Dayan eski kenti, Baisha ve Shuhe'ye bölünmüş durumda. Dayan eski kenti eskiden Liyang'ın ticaret merkezi olarak kabul ediliyormuş. Burasının sanki bir filmin içindeymişsiniz gibi gelen harika bir mimarisi var. Yapıların birçoğunun benzersiz kiremit çatıları ve duvarına freskler kazınmış kemerli geçitleri var. Şehrin bu kısmında bugün bile eski simge yapılarından bazıları bulunuyor. Hatta geçmişten kalan bazı mutfak eşyaları burada korunmuş halde duruyor. Baisha ise Dayan eski kentinin o kadar kuzeyinde bulunmuyor ve asırlık konut birimlerinden oluşuyor. Shuhe konutları eski şehrin kuzeybatısında sulak dağların çevresinde yer alıyor. Su burada her yere çok sistemli bir ağla dağıtılıyor ve şehrin cazibesini aynen muhafaza ediyor. Burada yüzyıllar boyunca bir arada bulunan birçok kültür ve geleneğin bir karışımını bulabilirsiniz.
Liyang eski kenti insanlarla doğa arasında bir bütünlük oluşturuyor. Buradaki insanlar kusursuz uyumu yakalamak için dağları, ağaçları, nehirleri ve mimariyi kullanmışlar. Burasının aslında karlı dağlardan akan suyu şehrin içinden akıyor ve çiftlikleri besliyor. Şehrin tamamı tarzını, peyzajını, kentsel düzenini ve bunların arasındaki diğer her şeyi etkileyen suyun çevresine inşa edilmiş. Şehrin susuz kalmaması için birçok kanal buradaki binalara ve ara sokaklara bağlanıyor. Yangshuo, balıkçılık ve ulaşım için kullanılan bambudan yapılmış gezi tekneleriyle ünlü bir yer. Bu şehir geniş araziler ile arka plandaki dağlarla çevrili. Buradaki tekne turlarında geleneksel köy yaşamını ve balıkçılık yapan insanları yakından gözlemleyebiliyorsunuz. Hatta burada etrafınızda sinsi sinsi dolaşan bazı benzersiz vahşi hayvan türlerine de rastlayabilirsiniz. Nehrin yanı sıra şehir nehirden çok da uzakta olmayan dağların merkezinde yer alıyor. Şehrin pazarı turistlerin hediyelik eşyalar alması için çeşitli eserlerini ve el sanatlarını sergileyen yerel zanaatkarlarla dolup taşıyor. Burada birçok bisiklet gezisine katılabilir ve neşeli atmosferin keyfini çıkarabilirsiniz. Ay Tepesi, dağların zirvelerinin ve şehrin bulunduğu ilin geri kalanının muhteşem panoramik manzarasıyla ünlü bir yer. Burada maceralı bir gezinin keyfini çıkarmak istiyorsanız su mağarasını ziyaret edebilirsiniz ve o sırada tırmanış yapabilir, kanoya binebilir ve yürüyüşlere katılabilirsiniz. Panoramanın tamamını görebilmek için de sizi zirveye çıkaracak bir sıcak hava balonuna binebilir, güzel manzaranın zevkini çıkarabilir ve yüzyıllar öncesinden kalma surlarla çevrili bir tepenin üstüne kurulmuş taşlardan yapılmış köyün manzarasını izleyebilirsiniz. Yaklaşık bin dört yüz yıllık bir tarihe sahip bu yerde aynı zamanda kültüre zenginlik katan farklı etnik grupların bir karışımı bulunuyor. Burada yaşayan insanlar geçmişlerine ait festival geleneğini korumuş durumdalar. Ancak köklü kültürel gelenekleri olmasına rağmen burası modern yaşam tarzına da gayet iyi uyum sağlamış.